Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Tarkinom geçti. Herkese merhaba arkadaşlar ben Serdar. Arkadaşlar bugün videomuzda ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte drone kameralarına yakalanan Talking Tom videosunu izleyeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 2 haftadır My Talking Tom Friends oyununun videosunu çekiyordum 2 haftadır. Bence siz sıkılmışsınızdır diye düşündüm ve bugün sizlerle birlikte değişik bir video çekiyorum. O zaman bu video serden 5 dakika video 5 dakika arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Halen kanalıma abone değilseniz de kesinlikle abone olmayı unutmayın. 50 bin aboneye doğru yardırıyoruz. Önce 40 bin sonra 50 bin sonra 75 bin sonra 100 bin inşallah sizin sayesinde. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar videomuza başladık. Bir tane benim sesim çok fazla. Heh kısım biraz. Evet Diamonds Korn şöyle de eşli eş şeyler. Reis bir de atlet giymiş. göğsüne kıllar. Arkadaşlar gördünüz mü Sakin Tom'u? Kanlı kanlı o ne lan? Evet like atmayı unutmayın bu videoya. Oha! Elinizde de bıçak var o nasıl resim? <laughs> Ve videomuza başladık. Adamın introsu güzel ha. Evet gördüğünüz gibi drone'un kamerasını aktif etti, drone'u da kaldırdı. Şu an gökyüzündeyiz. Aga ben de mi böyle drone alsam ya? Yani? Çok hoşuma gitti. Çok mu alınam arkadaşlar? Bu videoya 1 milyon like gelirse ben de drone alıyorum. Hadi bakalım 1 milyon like gelir mi? <laughs> Evet oradan da otobüs falan geçiyor. Şehir bayağı güzel ya. Burası neresi acaba? Amerika değil gibi ha değişik bir yer. Şu arabaların plakasını bir görebilsem. Moruk biraz daha indir onu. İndir indir indir. Kamera indir. İndir acı. Tam göremiyorum Şurada şeyler falan var ama Mercedesler falan. Her yer olabilir ya. Yani. Acaba neresi? Şu tek düşündüğüm o. Aa oradaki şey kilise mi? Aynen şey var, haç işareti var üstünde de. Arkadaşlar, bizim ki camimiz onların kilisesi yani Hristiyanların ibadet yaptığı yer. Bilmenler için söyleyeyim dedim. Evet her yer çok temiz görünüyor. Hiç sıkıntı yok şu an. Hiçbir problem yok gerçekten. Her yer normal yani. Göze takılan bir şey, dikkat çeken hiçbir şey yok. Evet abi biraz daha ilerle. Yet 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 git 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 Lan şu evin oraya geçti. Bak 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 bak. Oha. Lan ne alaka niye geldi? Adam gördün mü bunu gerçekten? Aa şu aşağıda ağacın orada mı? Kaçtı galiba. O neydi lan? Arkadaşlar ya. Lan direkt gördük Talking Tom'u. Böyle de olmaz ya. Ay onu geç de manzaraya bak burası Amerika ya. Ruan tamamen inandım yani. Şu tırlar falan tam Amerikan tırı. Ay sahile bak be. Nasip olur mu be? Şuna bakar mısınız? El Amerikalısın bak yerleri falan bakın çimlere. Bir tane bile çöp yok. Bir, bizim ülkedekine bakın. Abi düzen önemli ya, düzen <laughs> önemli. Evet şu an hala gözde takılan bir şey yok o gördüğümüzden sonra. Kaçtı galiba Talking bir daha gelmeyecek bence. Benim düşündüğüm mü? Eğer korkuyorsa gelmez ama korkmuyorsa adamı korkutur. O zaman sıkıntı. Bunlar nereden geçiyor lan? Yol mu orası? Bir yer mi? Otel gibi bir yer veya başka bir şey. Ah, Taki çok koşuyor. Lan. Aa ah, gördü adam. Lan drone hata verdi. Lan kamera gidiyor. Ha geldi. Tarkin Tom gelince nasıl kamera hata veriyor lan? Tarkin Tom mu yapıyor bunu? Evet arkasında bina falan var. Ben şu an adamın yerini bulmaya çalışıyorum. Acaba nerede? Reis kendi arabanın yanına doğru git. Hayatı evet. biz. Arkadaşlar çok uykum var ya. Bu arada arkadaşlar bugün doğum günüm ve ve bu gerçekten çok heyecanlıyım ya. Bak ne diyeceğimi bile bilemiyorum yani. Yorumlara doğum günü kutlu olsun abi ya da doğum günü kutlu olsun Serdar abi yazanların hepsine kalp atıyorum ve yanıt veriyorum. Şimdiden teşekkür ederim doğum günü kutlayan herkese, kutlayan, kutlamayan, düşünen herkese teşekkürler. Evet abimizin arabası şu mu lan acaba? Bak beyaz var bir tane şurada solda. Adamlar kazanıyor ya. Adam bindi arabaya bak. Bir bak arkadaşlar. Yani. Biz hala sen devam <laughs> ki. Hala garip bir şey yok. İki defa gördük Tarkin Tom'u. Bir daha gelmez herhalde ya. Lan ne oldu? Drone sarsıldı. Allah Allah drone neden sarsıldı? Bak bunlar hep bir işaret gibi geliyor bana. Tom geliyor on kamerası kafayı yiyor kapanıyor kendi kendine sonra kamera sallanıyor Allah Allah. Çok garip. Evler çok güzel ya. Şu sokağın başına falan bakar mısınız ya? Girişler falan çok güzel. Sokaklara. Gerçekten yapıyorlar bu işi. Atleti reis Şey binanın üstünde bina değil de yani. Küçük de olsa şey yazıyor. F'ye yazıyor. Aa kilisenin oraya bakıyor Kiliseye de gelmez herhalde ya Gelir mi lan acaba Lan Aa. Lan o tarafta o tarafta git git Oraya git oraya git Göster onu Lan nereye kaçtı Daha ilk defa gördük İlk defa değil 3. gördük de Daha yeni gördük kaçması imkansız İçeri mi girdi acaba Olamaz ya Galiba içeri girdi ya Bu daha büyük bir problem Nerede? Şşş, sus sus sus. Ah ah. İçeri girmiş, içeri girmiş. Lan koşuyordu içeride. Dayı gir içeri, gir gir gir. Ama camlar kapalı ya. Tüh lan. Böyle camı kesen bir drone olsa. Üf. Arkadaşlar gördünüz mü bu kaç oldu ya? İçeride koşuyordu şerefsiz Tarkington. Neyin peşinde adam bu? Evet abimiz hala devam ediyor ama arkadaydı. Sen niye buraya geliyorsun ki? Buraya koşmuş olamaz herhalde o kadar hızlı. Ne oldu? Kameraya bakıyordum ben de. Ne oldu? Drone sarsıldı yine? Abi run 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 hadi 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 hadi. Bul onu bul onu. Bakın F'ye yazıyor. Ya da klimanın şekli. Olabilir mi lan? Galiba. Eee nerede bu? Neredesin lan? Aa. Bir dakika o onun arabası mı lan? Yanında ağaç var, arkada bina gözüküyor. O galiba. A kapıya bakıyor. Bakalım burada mı? Çöpün içinden çıkmasın bir anda. Gerçekten çok korkarım. Evet. Evet hocam. Lan! Çöpün içindeymiş! Lan çöbin içinden çıktı. Lan gir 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 çöpe gir çöpe gir. Drone'dan kaçamaz. Bak tekrar oraya. Hacı baksana ya. Oğlum bu adam da ne yapıyor? Kardeşim hadi hadi. Ya, bunun içinde olması lazım şu an. Buradan kaçtıysa ben daha hiçbir şey bilmiyorum yani. O kadar hızla o kadar imkansızlıkla kaçması. Gerçekten imkansızın da üstünde görünmezlik moduna aktif etmesi lazım. Ama bu ışınlanabiliyordu galiba. Bunun çok özel güçleri vardı Tolkien Tom'un. Daha yoruldu galiba. Abi, hadi abi, abi, abi hadi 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 gir şu çöpün oraya bak işte Hala konuşuyor arkadaşlar ya. O drone'u ben kullanacağım var ya o çöp içine girmiştim. Drone'un kanatlarıyla böyle sakin doma vurmuştum. Şimdi giderse zaten gitmiş oluyor Titan Artık yok yani. Diğer çöpler de olabilir mi? 2, 4, 6, 8, 7 çöp var orada da. Bir dakika ben mi yanlış 2, 4, 6, 7, aynen 7 çöp var. Bu 7'sinin birinde mi acaba? Lan tekrar çöpün içinde işte. Adam korkuyor galiba. Lan geri gir çöpe doğru git alırsın. Arkadaşlar bu ben değil ki ya. Bak Tarkin Tom gördü mesela şu an bu çöpe dur la gitmesi lazım. Ben olsam giderdim gerçekten. Çünkü niye biz korkmayız? Çünkü neden? Biz serlenmemiş ailesiyiz. Kimseden de Korkmayız. Bu kadar yani söyleyeyim. <laughs> Lan kamera gitti yine. Bak drone gidiyor, drone gidiyor. Allah Allah, drone bozuluyor arada. Şarjım gitti acaba. Yoksa Talking Tom mu yapıyor? Umarım ikinci seçenek değildir. Neredesin lan? Neredesin? Neredesin oğlum? Çık lan karşımıza. Hadi lan. Erkeksin yani. Hadi lan. Lan! Lan kamera geldi. Lan! Bu nedir? Drone'a vurdu galiba. Adamın drone düştü lan. Uyarı veriyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir videoda. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Selam hepsi şey kalın ve bay bay.